Merhaba arkadaşlar, bu haftanın ilk yerli filmi Sirayet. Haydi başlayalım. Evet, selam arkadaşlar. Şimdi hemen kısaca bir konuya değineceğim. Bildiğiniz üzere bir topluluk iletisi paylaştım ve bu iletide şu yazıyordu. Çok fazla serzeniş geldiği için fragmanlar üzerinden biliyorsunuz telif gelmesinden dolayı video yapmıyorum. ikidir üçtür. Hocam biz çok sıkılıyoruz. İşte efendime söyleyeyim seyir zevki azaldı. Zevki azaldı. E böyle olmuyor. Fragmansız olmuyor falan. Ben de bu fragmansız konsepti geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ancak şöyle bir şey var. Telif geliyor ve bu telif sebebiyle ya video siliniyor. Ben ihtar almaktan korkuyorum. Biliyorsunuz üç ihtar hakkı var. üç tane. üç ihtar gelirse kanalı kapatıyorlar. Yani komple bu işi yapamaz hale geliyoruz. E şimdi fragman üstünden yapınca da ne oluyor? İstediğim gibi konuşamıyorum. Çünkü şimdi filmi gömeceksem gömemiyorum. Çünkü adam şimdi izler yorumu, der ki lan bu filmi bizim itin götüne sokmuş. Buna yapıştırın abi telifi. Buna yapıştırın işte e, bir şeyi bir şeyi. O sebeple bu videoyu da fragmanlı yapacağız ama gene gömeceğim anasını satayım. Başlayalım abi. Durduruyorum çünkü fragmanı izletmeyeceğim çok fazla. Biliyorsunuz filmde şöyle bir şey oluyor. Bir tane kadın kocası ölüyor. Kocasını görmeye başlıyor aslında. Büyü yaptırıyor tabii, filmin sonunda söylüyor bunu da. Ee, bunun e, bir kızı var. Kızının da bir, iki, üç tane, bir tane erkek, iki kız arkadaşı var. Oyunculukları çok kötü hepsinin. Hepsinin çok. Anne hariç. Annenin oyunculuğu e. Abi filmde şöyle bir şey var. Çekim açıları mükemmel. Bak çekimler gerçekten çok başarılı. Yani birçok sahnesinde drone kullanmışlar. İstanbul'u üstten çekmişler. İşte kızın yürüdüğü yolları üstten çekmişler. Çekim açılarına hiçbir şey demiyorum ama bu filmde de şu olmuş. Büyünün tersi olmuş. Bütün parayı görsel efektlere, bana ve şeye harcamışlar. Kameraya falan harcamışlar. Oyuncuları da abi nereden bulmuşlar çok merak ediyorum. Yani oyuncular, yani ben hiçbirini tanımıyorum. Hepsi amatör zaten. Ya bildiğin sokakta şey demiş adam. Ya ben böyle bir film çekiyorum. Kanka oynar mısın? Senin var mı tanıdık oynayabilecek, bu işi yapar diyeceğin? İşte Necati var, o gelsin. Abi senin var mı tanıdık? İşte Nesrin var, o gelsin. Nesrin'cim senin var mı tanıdık? İşte benim de Ayşegül var, o gelsin. Anneyi de koymuşlar bir oyuncu. Onu da oynatmışlar. Şimdi filmin başında bir sahneyle başlıyor. Bir hoca. Hüddam hüddam. Ama nasıl bir hüddam? Tek bildiği dua Ayetel Kürsi. Abi herif Ayetel Kürsi okuyarak e, cin çıkartıyor falan. Çıkartması. Tamam, onlara böyle bu, bu dua okunduğu zaman işte yanar bilmem ne gibi şeyler söyleniyor. Kaçarlar da. Abi bir hüddamlık diğer filmlerde böyle bir şov isteyen bir şey değil mi yani? Bir hava silme, bir şeyler kullan böyle. E, işte Orhan gibi böyle çıkart, patara kütere çıkart falan. Bunda yok. Bildiği birkaç cümle var. Bu filmin fragma, filmin başında da fragmanda da söylüyor bunları. Çıkartıyor. Ancak şeytan gibi filmlerde bildiğiniz üzere İblis çıktığı zaman çocuğun makyajı ya da kimin içine giriyorsa suratı normale döner. Böyle bir nur gelir surata. Bunda Suratına çocuğun çamuru çalmışlar, plastik makyajı yapmışlar, her yer yara bere bilmem ne, ağzının içi simsiyah. Çocuktan çıkıyor, çocuk oh diyor, rahatlıyor ama abi makyaj aynı kalıyor. Filmin sonunda anne de öyle, anneden de ifrit çıkıyor ama makyaj aynı kalıyor. Yani abi orada bir kes, bir cropla suratı sil ya da ne bileyim bir dönüşüm yap falan. Yok, uğraşmamışlar abi onunla. O benim birinci çok fazla dikkatimi çeken şeydi. Yani o benim filmin başında modumu düşürdü, onu söyleyeyim.
Garip şeyler oluyor Derya.
Yüksek sesle onların ismini ağzınıza almayın.
Acıkmış baban.
Bu arada acıkmış baban dediği karakter A Quiet Place arkadaşlar. Bildiğin A Quiet Place'teki yaratığı almışlar. Bir dakika, filmin yılı iki bin yirmi. Allah aşkına merak ediyorum A Quiet Place ne zaman çıkmış? Birinci gün değil ya, A Quiet Place iki bin on sekizde çıkmış abi. Tamam bak, ben bir şey benzetiyorsam aga o çıkıyor ya. A Quiet Place iki bin on sekiz yılında yapılmış. Bu filmi iki bin yirmide yapmışlar. Abi A Quiet Place'teki yaratığa çok benzettim bunu ya. Böyle yani birinci filmi iki bin on sekiz filmindeki yaratığa acayip benzettim buradaki ifritleri ben. Böyle bir kapı arkasından bakıyor. Polisi saldırdı yedi. Ondan sonra hocayı yedi falan. Bir şeyler yedi. Allah'ım dedim, ne izliyorum lan, bu film şey mi olacak acaba? Böyle Alien gibi böyle bir slasher filmi mi olacak? Bu acaba bunları kat-, Öyle onu dönseydi film çok daha güzel olabilirdi. Öyle bir gerilim yarattılar ilk başta ama onu hiç kullanmadılar sonra. Neyse abi, sahneler gidiyor, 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 geliyor, gidiyor, geliyor falan. Oyunculuklar daha da böyle dibe çekildikçe ben böyle abi artık saçımı başımı yolmaya başladım yani. Devam edelim.
Yemeğini yiyor.
Bahçedeki leşleri gömerken kemik çıktı.
Yapma etme kızım. Dinimizde büyü yapmak da, yaptırmak da yasaktır.
Sonu filmin. Bak burada bir çöp karıştırma sahnesi var abi. Teyze çöpün içini karıştırıyor. Orada da bir araba duruyor yanında. Arabadaki teyze bakıyor. Ne yapıyor la bu falan böyle gibisinden. Bir şey yapıyor böyle. Heh. Ondan sonracığıma teyze bu arada gargara yapıyor çöpün içinde. Karıştırıyor böyle hala o sırada. Sonra araba geçtikten sonra tak diye köşedeki kocaman bu kadar eti buluyor. Ya sen elinle gargara yapıyorsun o çöpün içinde. E abi et eline takılır zaten. Bakıyorsun da içeri. Ya o şey olmuş hani ne yapalım biz aga bırakalım ee, işte o kadın öyle burada bir gargara yapıp oyalansın, ondan sonra eti köşeden sanki yeni bulmuş gibi alsın. Bir de Türk filmlerinde şu var abi, genelinde dizilerde de filmlerde Türk filmlerinde şu var abi. Ne var biliyor musun? Telefonla konuşurken abi telefon şöyle bak. Konuşurken şu göz, şunu görüyorsun sadece. Bak şimdi. Aşkım seni bir arayacağım. Açma telefonunu kıssana bir.
Bak konuşurken şunun gözükmesi lazım abi bak. Bak gördün mü? Şu ekranın birçok, ya Hollywood filmlerinde bu ekran, şu ekran gözüküyor abi. Anladın mı? Yani bizim filmlerde yok abi. Bizim filmlerde böyle. Kapkaranlık bir ekran. Ya biriyle konuştuğunu abi bari orada yap yani, anladın mı? O sahneyi koy abi oraya.
Cinlerle oyun oynanmaz. Musallat olurlar insana. Azapları beterdir.
Şimdi bu hoca ya geliyor büyü yaptırmak için. Benim anlamadığım şey, bir de bir hüddam var. Bu kadın büyüyü kime yaptırdı abi? Bu adam çünkü buna kızlar geliyorlar, diyorlar ki ya hoca bizde böyle bir musibet var. Hoca da diyor ki ben bu musibetin ne olduğunu biliyorum. Siz yan köyde yaşayan bir adam var, ona gidin diyor. E şimdi bu burada bu kadın buna geldiyse bu kadın niye geldi? Ya da büyü yapıldıysa büyüyü kim yaptı?
Bu duvardaki karalamalar ne ya?
Bu duvardaki karalamalar ne ya? Şey gibi e, Ice Age'de var ya, çocuğumuz delikanlı olmuş diye konuşan bir karakter var ya. Bu duvardaki karalamalar ne ya? Gibi. Kişilerle dalga geçmiyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Karakterlerle dalga geçiyorum. O da dalga geçmek değil, makara yani. Dalga geçmek yani böyle hani şey, rencide etmek için yapmıyorum bunu.
Olmaz, hemen arkadaşlarını al git sen buradan. Olmaz böyle bir şey olmaz.
Anne emin misin rüyanda yapmış olmayasın?
Bu kız eh.
Deli değilim ben, o yaptı diyorum.
Anneyi. Bak. Abi bu kadının yürüdüğü bir sahne var. Dur bakayım onu bulabilirsem. Buradan göstereceğim tekrar. Alper Mestçi sinemasına hoş geldiniz. Ki yönetmen Alper Mestçi değil de. Hadi bu makyaj gene güzel abi. Burada çocuk görüyor bunu. Çıkış jump scare. Çok başarılı. Makyajı ben buradaki makyajı beğendim abi. Bu makyaj güzel ama bu makyajları yaptıktan sonra işte dedim ya, hani insanların suratları normale döndüğünde dönsün normale. Yani dönmüyor, kalıyor abi. Çıkartıyorlar ifriti, kalıyor öyle. Bak gördün mü orada? A Quiet Place. Bu da güzel. Ama şu gelmeler bu da şöyle oluyor. Orada kadın yavaşça yürüyor, şu hareketi yapıyor. Şu hareketi yapıyor. Ondan sonra orayı hızlandırıyorlar. Anladın? Orayı hızlandırınca da bu şöyle deminki gibi gözüküyor bak. Oğlum hoca Ayetel Kürsi okuyarak içeri giriyor. Bismillah, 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 bismillah. Abi teyze teyze tek atıyor buna. Kaldırıyor havadan, boğazından, boğazından tutup hoca yardım edin yapıyor şöyle. Kız ondan sonra bir şekilde yere düşürüyorlar falan. Hoca sonra Ayetel Kürsi okumaya devam ediyor. Sonra hoca e, kızlar elini kolunu tutuyorlar bunun. Ondan sonra hoca çıkartıyor falan. En son kız evden çıkarken balkonda A Quiet Place'teki yaratığı tekrar görüyor. Sonra film bitiyor. Ama yani Sakın çağırmayın, azapları beterdir. Ya ona hiçbir şey demiyoruz abi. Azapları beterdir, uğraşmayın, çağırmayın. Efendime söyleyeyim, bu tarz şeyler yapmayın tabii de. Abi yani ben bu Türk sinemasını anlamıyorum ya. Yani abi bak çok güzel çekimler var. Bu filmde gerçekten ben böyle film başladı, müzikleri de fena değil, güzel. Çekimler de başlarda güzel gidiyor. Orman çekimleri, tepeden drone çekimler falan böyle. E, yakın çekim çok fazla yok. Böyle çok gözüme batan bir çekim yok. Ama abi oyunculuklar bir başladı. Bir kafeterya sahnesi var. Allah böyle var ya. Bak dur onu bir dakika koyayım şimdi. Filmi koyayım da. Filmden ufak ufak sahneler koyacağım bir dakika. Abi şimdi şu sekanstaki oyunculuklara Allah aşkına iyi bakın.
Acayip heyecanlıyım ben. Mezun oluyoruz ya, ben böyle bütün yurt dışının sahil kesimlerinin hepsini tek tek gezeyim istiyorum.
Çok güzel tekst okudu abla.
Amma da acayip planmış ha.
Amma da acayip planmış ha. İşte efendim.
Biraz maddi durumu iyi olup herkesin yapmak istediği şey.
Allah Allah, ne yapayım oğlum? Mezun oluyoruz, gelmedi aklıma başka.
Oğlum bunu yapacağın şey şu, dördünüz bir eve kapanacaksınız bir hafta, iki hafta neyse, bu diyalogları her gün yapacaksınız abi. Her gün, her gün, her gün, her gün yani. Anladın? Yerleşene kadar, sana yerleşene kadar. Yani bak ne diyor burada?
İyi olup herkesin yapmak istediği şey.
Allah Allah, ne yapayım oğlum? Mezun oluyoruz, gelmedi
Allah Allah ne yapayım oğlum, mezun ol yani falan. Bu, ya bu bir serzeniştir. Bunlar burada gerçekten arkadaş olsalar, bu diyaloğu gerçekten kuruyor olsa kız bu işi bu şekilde kurmaz.
aklıma başka bir şey. Gezmeyeyim, eğlenmeyeyim, ben de nefes almayayım mı?
Bak.
Sen ne yapacaksın peki Mert Bey? Var mı böyle parlak bir plan?
Ben yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Belki üniversitede akademisyen olarak falan kalırım. Kim bilir.
Üniversitede hoca yapıp ne yapsınlar seni?
Üniversitede hoca yapıp ne yapsınlar seni? Yani geçti mi size? Üniversitede hoca yapıp ne yapsınlar lan seni? Hani bunu böyle söylemek var. Üniversitede hoca yapıp...
Hem sen öğrencileri de deli edersin. Biz seni bilmiyoruz sanki.
Bu arada bu videoyu izleyip şu cümleyi tekrar bana bu mesajları atan insanlara bir cevap daha vermek istiyorum. Arkadaşlar ben konservatuar mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı mezunuyum ve opera sanatçısıyım. Bu ne demek? Sahne eğitimi aldım, yedi sene oyunculuk eğitimi aldım demek. Ben oyuncu muyum? Değilim. Ama birçok ünlü sanatçının mezun olduğu bir okuldan mezunum ve birçok ünlü sanatçıyla tanıştım, çalıştım ve birçoğu da arkadaşım. O sebeple oyunculuk yorumu yapıyorum. Bir tane e, boş yorum yapan bir arkadaş çıkmış demiş ki kafasına şapkayı takan, kulağına kulaklığı takan, bilgisayarı olan da yorumcu oldu başımıza. Dümen dönüyor tabii yani para kazanıyorsunuz internetten. Bu ne lan? Oğlum sen önce o yorumu bir Türkçe yazmayı öğren.
Bir de şey konsepti getireceğim yani yorumları böyle e, hani okuyan bir kanal var ya Instagram'da. Nasıl yazıldıysa öyle okuyor. Ben de o yorumları öyle okuyacağım. İmlası hatalı şeyleri, dil bilgisi kuralları sıfır, D'ler, D'lar, B'ler, F'lar, F'ler. Kalkmış bana diyor ki eli kafaya şapka takan, kulağına kulaklık takan. Oğlum biz zaten bunun profesörü değiliz ki. Ben profesörüyüm mü dedim yani. Ya ben abi her videoda artık dilimde tüy bitti söylemekten. Söyleyeceğim anasını satayım her videoda da. Ben iz, çok korku filmi izlediğim için korku filmlerini yorumluyorum. Oyunculuk eğitimi de aldığım için yedi sene boyunca, yedi sene e, mankenden bozma değilim yani. Ya da çok birçok iyi manken var tabii oyuncu olan da. Yani ben mankenlik kariyeri yapıp ondan sonra oyuncu olan tiplerden değilim. Bunun eğitimini aldım arkadaşlar. O sebeple de bazı şeyleri böyle yorumlayabiliyorum inceden. Anlatabiliyor muyum? O sebeple yorum yapıyorum. Yani ben kafama şapka takıp kulaklık takıp burada geldim yorum yapmıyorum.
Değil mi Gizem? Gizem?
Ay, kusura bakmayın ya, dalmışım. Annemi düşünüyordum da.
Ya bu sahne çok yapay bir sahne abi. Zaten oyunculuklar burada şey olmaya başlıyor. Yani pat buradan artık sinyal ne olacağı, ne izleyeceğimizi anlıyoruz. Bir de sondaki şeye gideceğim, bu çıkartma sahnesine.
Azim ve bi vecihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'huzu sinatun ve la nevm.
Ayet-el Kürsi.
Lehu ma fis semavati ve ma ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi. İlla
Burada dayı yol açıyor kendine işte dua ederek. Aslında olay bu. Ama eve geldiğinde sadece o sahneyi koyacağım abi.
Dikkat edin.
Çok güzel çekim.
Euzu billahi azim ve bi vecihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim.
Bak.
Euzu billahi azim ve bi vecihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim. Küllü nefsün zâikatul mevt.
Şimdi nedir abi? Ayetel Kürsi ve bu tarz dualar okuduğunda bu varlıklar uzaklaşırlar. Acı çekmeye başlarlar. Bildiğim kadarıyla. Bu sahnede hiç öyle bir şey yok. Abi ondan sonra işte hoca yardım istiyor, yere düşürüyorlar. Ondan sonra kolu bacağını tutuyor millet. Ondan sonra duayla çıkartıyorlar falan. Böyle film bitiyor. Abi bu filmi hemen özetleyelim. Bu filmde tamamen kameraya, ekibe, görsellere para harcanmış. Aziz Allah. Hızlıca özetleyeyim abi. Yani özetle, yani dediğim gibi demin de söylemişimdir. Ee, bu filmde tamamen parayı şeye harcamışlar. Kamera, görüntü, işte kurgu, efendime söyleyeyim yani visual efektlere ve sette set yani nasıl ekipmanı harcamışlar. Yani adama harcamışlar ama oyuncudan kırpmışlar. O da ne olmuş? Oyuncu ve senaryodan kırpınca filmi zayıf hale getirmiş. Bu film çok güzel olabilirmiş bu çekimlerle. Ben müzikleri de az çok beğendim gibi. Ama benim bu filme puanım on üzerinden dört arkadaşlar.
dört puan. Yani bunun daha fazlasını belki daha bile az almalı aslında. Ama daha fazlasını veremedim. Bazı yerlerde atmosfer beni gerdi ama genel anlamıyla abi izlerken sıkıldım bu filmi, öyle söyleyeyim. Çünkü oyunculuklar beni acayip gerdi. Bu filmi izlemeyen arkadaşlar izlemezlerse bir şey kaybetmezler ama çok fazla emek var. Tabii her filmde olduğu gibi bu filmde de çok emek var. Ee, izleyebilirsiniz. Yani böyle ben film ayırmadan izliyorum derseniz, işte en azından bilgim olsun bunu da görmüş olayım derseniz izleyin ama bir sinema gecesi yapalım, korku filmi izleyeceğiz bu akşam deyip oturup izlenecek bir film değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi yorum yapmak, beğenmek, abone olmak ücretsiz. Bunlar kanala destek ve itici güç. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Çok cüzi bir rakama da üyelik alabilirsiniz ve bu üyelikle de videoları herkesten önce izleme şansınız oluyor. Bu şu demek değil, hep söylüyorlar, hep söylüyorlar abi işte üyeliği de çıkarttın, e, bizi artık izleyemeyeceğiz. Hiçbir e, şeyi, videoyu sadece üyelere özel paylaşmıyorum. Herkes, yani üyesi, abonesi olmayan da zaten ücretsiz izleyecek ama abonelik alıp on beş liraya mesela her aylık üye olan adam sizden bir altı saat önce izliyor sadece abone olmayanlar, o kadar. Siz gene ilk gösterim olacak. Ben o aboneleri izledikten sonra tekrar ilk gösterime çeviriyorum, açıyorum. O sebeple bu haftanın diğer filminde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.